Herkese sevgiler saygılar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Big Bass Bonanza'dayız. Özlemişiz balıkçımızı. Geldik bakalım şöyle on beşten sallıyoruz. Yollayalım bakalım bir otuz. Güzel. Güzel güzel başladık. Güzel toplu toplu geliyor da dur bakalım. Wow! Çok iyi, bin beş yüzden geldik. dört tane skitter'la. Açık mısın bakalım dede. Dedeye takmışız biz ya. Balıkçıya geldik dede diyoruz. Hop. İlker vermez zaten. Neredesin be Hasan? Yüzünü özledik be Hasan. Gelecek yerlere gelmiyor bak. yetmiş beşte yüz elliye geldi. Böyle bir şey yok. Olsun. Olsun abi. İkinciye atacak mı? Güzel. Şimdi bir de ikili yakaladık mı? Olmadı. Hadi Hasan'ım. Allah Allah. Olsun. Güzel, devam. Şimdi çok scatter geçiyor. Al oğlum. Hani neredesin? Neredesin be, neredesin? Geldi. Gelmesi lazım. iki iki atıyorsun. Ara ödeme de yapmadın ha. Dikkatini çekeyim, ara ödeme yapmadın. Doldur burayı. Şimdi. Gel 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 gel. Yapma lan, iki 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 gidiyor. Hadi be Hasan. Yapma Hasan. Yani imkansız abi. Şu an girmesi lazım.
Yok abi, inanmıyorum. İnandırıcı gelmiyor bana ya. yirmi sallayacağım ya. yüz salladı. yüz tane de almadı lan. Lan balıkçı var ya. Acayipsin sen, hadi. Hadi oğlum. Alman lazım. Bugün balıkçı çok kapalı. İlk elden aldığına şaşırıyorum şu an. Yok abi, böyle bir şey yok ya. Yıllardır oynarım ben, bu kadar uzun almadığını görmedim. Hadi be Hasan. Allah belanı vermesin. Şimdi alman lazım hadi. Yetmez mi Hasan? Bari ara ödeme ver ara. Hele şükür ya. Hadi bir görelim senin gül cemalini. Hadi boş geçme ama. Bak ya, buralara gelsene be. Ya gelmiyor abi ya. Boş. Ananı avradını ya. Allah seni bildiği gibi yapsın be. Ara ödemen daha fazlaydı be Hasan. Ara ödemen daha fazlaydı vallahi. otuz. Hadi. Vallahi ara ödemeleri daha güzel ya. beş tane sandığı koy kenara. Güzelsin hadi. Abi vuruyoruz kaçıyoruz bu sefer. Bak bir olmadı, iki olmadı. Bu sefer ilk elden gelirse olur. Gelirse olur. Gelmedi. O da güzel abi. Güzel abi. Çok güzel. Şimdi bir daha mega. Hadi bir daha. Hadi abi. O da güzel. O da güzel. İşte böyle devam.
Bıraktık. Gel lan buraya. Lan buraya gel işte ya. Lan Hasan. Lan Hasan oraya bir gelsen var ya. Güzel. İkiye geçtik. Daha iki tane daha var hadi. Geçme, boş geçme be baba. Boş geçme. Güzel, bir tane daha at. Süpersin işte bu. Güzelsin baba. Topla. Şimdi. Şimdi gel. Lütfen Hasan. Lütfen çarpı ikiyiz. Gelirsen sevindirirsin. Yedi buçuk on bin. Yok abi, inanılmaz bir şeysin sen Hasan ya. Gele gele buraya geldi ya. Gelsin tamam, bu da güzel. Ama bize iki tane daha lazım, unutma Hasan. Unutma bunu hadi. Çok iyisin sen, işte bu. üçe de geçtik. Çarpı iki, dokuz da buradan geldi. on numara tamam. Kasamız çok güzel. Şimdi sen düşün Hasan. Sonunda dokunduk. Lan buraya gel be. Gel be Hasan. Çarpı üçteyiz Hasan. Hasan lütfen görün. Lütfen diyorum. Lütfen. Gel buraya be Hasan. Tek başına gelme ya. Yanına gelsene şu yedi buçuk. Lan bir defa daha gel. Bir lan bir defa lan. Yok abi. Olsun. Güzel. Devam, bunu bitiriyoruz. Öyle çıkıyoruz abi. Abi çıkartmıyor da ya. Yemin ediyorum var, bir on daha atayım. Geri dönecek bu, geri döndürecek. Tekeri terse çevirerek son yirmiye atıyoruz, çıkıyoruz abi. Son yirmiye atıyoruz, çıkıyoruz hadi. Bir ara ödeme verirsen seviniriz, yoksa gideriz abi. Sonlarda böyle veriyor bak, geri sardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Esenle kalın. Hoşça kalın.